Değerli izleyenler, konuğumuz bize eşlik ediyor. Bu konuyu özellikle ele alacağız, derinlemesine konuşacağız dedik. SEDİMEGA İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Kerem Güney Avcı bizlerle birlikte stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Kerem Bey, şimdi özellikle İzmir'de yaptığınız projelerle de ön plana çıkıyorsunuz.
Evet, evet.
Hemen biraz daha böyle yatay mimari ve bahçeli evler dediğimizde de aslında tam anlamıyla da olaya çok da yakından hakimsiniz.
Evet, hakimiz.
<laughs> Ki İzmir'in zaten geneline baktığımızda da değil mi konut projeleri olarak yatay mimari de ön plana çıkıyor.
Gündemi teşkil ediyor. Evet, evet.
Peki nasıl değerlendiriyorsunuz ilgiyi?
Şimdi tabii bu bayram tatili özelinde de değerlendirmek lazım. İzmir'den geldim dün sabah itibariyle. Yaklaşık 1,5 milyonluk bir nüfus vardı Çeşme ve Alaçatı'da. Bu pandemiyle başlayan Çeşme'ye, Alaçatı'ya, İzmir'e olan ilgi artarak devam ediyor. Maalesef diyorum, pandemi şartları da hiç düzelmedi. Devamlı gene yeni bir varyant çıktı, artarak devam ediyor deniyor. Bu da tabii ev fiyatlarını, özellikle bahçeli ev fiyatlarını çok etkiledi. Biraz önce bahsettiğiniz gibi %60'ın üzerinde bir fiyat artışı var. Tabii bu taleple ilgili de bir konu. Çok büyük bir talep oluşunca müteahhit firmalar bu talebe cevap veremediler. Hazırlıksız yakalandılar diyelim. Bir projenin tasarlanması, projenin çıkması, inşaatın başlaması süreci tabii basit bir süreç değil. Bir yılı bulan, belki 1,5 yılı bulan bir süreç. Pandemi şartları da işte 1,5-2 yıla yaklaşıyoruz. Tasarlanan projeler yeni yeni hayata geçiyor. Yeni yeni arz var piyasaya. Bu fiyatların bu seviyelerde kalacağını tahmin ediyorum. Daha fazla artacağını düşünmüyorum. İnşallah bu pandemi şartları da düzelir. Biz çok memnunuz tabii. Satışlarımız çok arttı. Çok nitelikli konut üretiyoruz. Talep çok var. Ama bunun bir dengeye oturması lazım. Her şeyde para değil tabii ki.
Bu arada takip ettiğimiz kadarıyla balkonsuz ev inşaatları durmuş durumda. Yani orada tamamen satışları durdu.
Satışları
Hı hı.
durdu diyelim. O tür projelerimiz de var İzmir'de. Onlar da devam ediyor ama hemen hemen %10'lara düştü normal zamanki satışlara göre. Bu bahçeli ev ihtiyacı karşılanana kadar normal konut talebinin artacağını düşünmüyorum. Bu seviyede devam edecektir.
Şimdi, evet. Şimdi burada pazarın daha da büyüyeceğini zaten öngörüyorsunuz.
Aynen öyle. Evet.
Peki sektör ne kadar dönüşür? Yani burada tabii ki önümüzdeki her ne kadar ayları da görecek olsak, işte vaka sayılarını takip ediyor da olsak bundan sonra yine de işte Dünya Sağlık Örgütü de uyarıyor.
Evet.
Bu tarz şeylere hazırlıklı olmalıyız.
Evet. Evet.
Herhalde bu tam anlamıyla sektör de önümüzdeki süreçte gelecek yıllarda da değiştirecek gibi görünüyor.
Evet.
Buna hazır mı sektör?
Vallahi şöyle söyleyeyim, sektör buna hazır fakat tabii bilinmezler var. Bu pandemi sürecinin tamamen durması durumunda tekrar eski hayatımıza geri döneceğiz gibi bir izlenim var. Eğer böyle olursa tabii ki bu bahçeli ev talebi eskisi gibi olmayacaktır.
Bu konfordan vazgeçer mi insanlar? Şimdi aynı tadı vermez elbette, değil mi?
Şöyle, tabii şöyle. Şimdi her müteahhit firmanın bakış açısı farklı. Biz şehir residence'larda diyeyim, elde ettiğimiz o kazanımları kaliteli binaları aynı şekilde bahçeli evlere taşıma prensibiyle yola çıkarak bir proje ürettik. Ve bunda çok karşılığını gördük. Yani insanlar evet bahçeli ev istiyorlar, doğal yaşam istiyorlar ama daha önce elde ettikleri konforu da bırakmak istemiyorlar. Yani bu yönde yapılan projeler aynen devam edecektir talep. Fakat doğru kaliteyi bulamazsanız, o aynı şehirde yaşamındaki kazanımları insanlara veremezseniz bence tekrar bir geri dönüş olma ihtimali de var.
Peki maliyetler çok fark ediyor mu?
Tabii fark ediyor. Yani bir yatay mimarinin dikey mimariye göre sadece bırakın içerisindeki teknik şartnamesini ve ince yapı elemanlarını, sadece temel çatı ve fazladan yapılan betonarme imalatların bir kere baştan %40-50 gibi bir artı maliyeti var. Yani insanlar bu maliyetlere katlanıyorlar. Şu anda evet bu rakamların bu kadar yükselmesine rağmen satışlar çok üst düzeyde devam ediyor. Ama dediğim gibi her müteahhit firma da bu şekilde bir imalat yapmıyor.
Şimdi konut fiyatlarına baktığımızda genelinde %30'luk ama müstakil dediğimizde %64'lük bir artış var.
Belki biraz daha fazla.
Bunu aslında şu anda buna üreticiler, gayrimenkul üreticileri katlanıyor dediniz. Aslında daha da mı fazla olacak ya da önümüzdeki günlerde bu girdilerin artması?
Şöyle söyleyeyim, direkt maliyetler üzerinden size bir cevap vereyim. Geçen sene Temmuz ayına göre bu sene Temmuz ayı arasında inşaat birim fiyatlarında %105 gibi bir artış var. Yani kimi malzemeler %80 oldu, kimi %140 oldu. Bu %105 artış şu anda %50-60 gibi yansımış durumda konut fiyatlarına. Yani bu şekilde devam etmeyeceğini biz düşünüyoruz. Yani bu seviyelerde kalacağını düşünüyoruz. Hükümet de çok büyük bununla ilgili adımlar atıyor, çalışmalar yapıyor. Yani faizlerin düşmesiyle beraber bu inşaat maliyetlerinin en azından bu seviyelerde geri gitmese de en azından bu seviyelerde kalacağını öngörüyoruz. Eğer böyle kalırsa da inşaat villa fiyatları da bahçeli ev fiyatları da bu seviyelerde kalacaktır. Daha artış olacağını düşünmüyorum ben.
Şimdi az önce Mahmut Bey ile Mahmut Dereli ile konuştuk.
Evet.
İstanbul'daki konut fiyatlarından bahsettik.
Evet.
Zaten İstanbul, Ankara ve İzmir ilk üçü paylaşıyor konut satışında.
Evet, evet.
7 bin ila 70 bin lira arasında değişen bir aralık söz konusu.
Evet.
İzmir'de nasıl metrekare fiyatları?
Bahçeli konutlarda 15 bin liranın altında değil. Yani şöyle söyleyeyim size, bundan yaklaşık bir yıl önce bu fiyatlar 8-9 bin lira metrekare civarlarındaydı. Şu anda 15 bin liraları gördük. İşte spekülasyonlar var, 20-25 bin liraya kadar çıkacak şeklinde. Yani eğer İstanbul'dan, Ankara'dan, diğer şehirlerden İzmir'e ve Ege bölgesine bu akın devam ederse, bu arz talep meselesi, bu şekilde bir talep devam ederse fiyatların artacağını düşünüyorum.
Peki konut dediğimizde İzmir'in neye ihtiyacı var? Siz ne yapıyorsunuz İzmir'de? Özellikle son dönemde hep depremle de andık İzmir'i.
Evet, evet, evet.
Bu konuda ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Maalesef, maalesef. Şimdi tabii deprem bir milat oldu İzmir için. Sadece tabii Bayraklı ve Bornova bölgesi çok etkilendi bundan. Fakat İzmir'in diğer bölgeleri de bu yıkımı görünce bu bölgelerdeki insanların güvenli evlere geçme talebi arttı.
Daha bilinçli yaklaşıyorlar. Eskiden sorulmayan sorular soruluyor tüketiciler tarafından. Sadece işte seramik ne olacak, vitrifiye ne olacak bu sorular sorulurken artık ne tip beton kullanıyorsunuz, ne demir kullanıyorsunuz gibi sorularla muhatap olmaya başladık.
Tüketici bilinçlendi değil mi?
Aynen öyle. Şimdi İzmir genelinde merkezdeki boşalma yeniden bir yapılanma doğurdu. Kentsel dönüşüm ayağında özellikle. Biz tabii kentsel dönüşümle ilgili inşaat faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bununla ilgili hükümetin de seçim yaklaşıyor. Bu inşaat piyasasını hareketlendirme konusunda ön alma çalışmaları var. Onları da görüyoruz. Bu kentsel dönüşümün daha da hızlanacağını düşünüyorum. Birkaç örnek verirsek bu ada bazında projelerde imar metrekare artışı gibi, kullandırılan kredi miktarlarının arttırılması gibi kentsel dönüşüm kredilerinin veya kentsel dönüşümün yapılabilmesi için konut maliklerinin 3'te 2 çoğunluğunun 1/2'ye çekilmesi gibi birçok konuda ön aldıklarını biliyoruz hükümetin. Bunların en kısa zamanda tamamlandığı takdirde kentsel dönüşümün çok hızlanacağını, bu dışarıdaki bahçeli ev ihtiyacıyla beraber şehir merkezindeki güvenli yapı ihtiyacının paralel gideceğini düşünüyorum.
Peki özellikle şimdi baktığımızda bu yıl ikincisi düzenlenen Türkiye Liderler Marka Ödülleri'nde de yılın lüks konut markası ödülünü kazandınız.
Evet, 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 evet.
Hayırlı olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Peki bu kapsamda siz İzmir'e neler kazandırıyorsunuz? Sadece İzmir'de yoksunuz aslında. Bildiğim kadarıyla Antalya, Tuzla, İstanbul'da da varsınız.
Evet, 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 varız.
Sizin yakın plandaki projelerinizden de ve şu anda var olan yeni gelecekteki projelerinizden de aslında bahsedebilir misiniz bize?
Şöyle, bizim bir marka olmak gibi bir hedefimiz var. Bu çok basit bir anlatım olabilir ama maalesef bilinçli tüketici dediğimiz kişilere sorsak vitrifiyenin markasını, seramiğin markasını çat diye hemen bize söylüyorlar. Fakat hemen böyle dile gelebilecek, ağza gelebilecek bir konut markamız yok. Ben bunu bu firmaların ikinci nesil, üçüncü nesil aile içerisinde süreklilik arz etmemesine bağlıyorum. Yani kurumsallaşarak bu meydana gelen konut markasını babadan oğula, dededen baba çocuklara aktarabilecek bir sistem oluşturmak istiyoruz. Bu da yolda kurumsallaşmaktan geçiyor. Biz kurumsallaşarak bu yaptığımız imalatları, kaliteli imalatları bunu da tescilledik konut markası ödülünü alarak. Bu imalatları bir marka ile beraber biz standarda bağlamak istiyoruz. Yani müşterilerimizin bizim firmamızın adını duyduklarında evet bu firma yapıyorsa kaliteli ürün yapıyor. Diğer işte seramikte söyledikleri gibi, vitrifiyede söyledikleri gibi bir marka oluşturmak istiyoruz. Bununla ilgili kurumsallaşma çalışmalarımız devam ediyor. Biz önceliği buna verdik. Yani iyi imalat yapmak ve kurumsallaşmak. Ondan sonra trend nereyi gösterecek, piyasa şartları neyi gösterecek, imalat yapmaya devam edeceğiz.
Peki bu ödülü ne getirdi? Yani şimdi lüks kategorisinde bir ödül aldınız ama siz neyi farklı kıldınız?
Evet. Evet.
Pandemi sürecinde bu bahçeli eve çok büyük bir talep oldu biliyorsunuz. Çok güzel bir proje yaptık İzmir'de, Loft Albero projemiz. Doğal yaşamla lüks konutu bir araya getiren bir projeydi bu. Tam da sürecin içerisine girince pandemi sürecine çok büyük bir talep aldık. Ve bu iyi anlattığımızı düşünüyorum kendimizi. Atlı Spor Kulübü'nden işte sanat merkezine, anaokulundan bu tür altyapı yatırımlarını da aynı projenin içerisine yapınca çok büyük bir talep oluştu. Ve birçok proje, Türkiye çapında birçok projenin arasından sıyrılıp bu ödülü aldık. Amacımız sadece lüks konut markası olarak ödül almak değil. Yani bunu aldık, evet, çok büyük bir yük de aldık üzerimize. Bunu katlayarak yükseltmek istiyoruz. Ama dediğim gibi kurumsallaşan bir firma oluşturup tüm yaptığı imalatlarda sonuçta turizm yatırımlarımız var. Dediğimiz gibi kentsel dönüşüm yatırımlarımız var. Tüm yatırımlarda aynı başarıyı gösterip benzer ödülleri almak istiyoruz.
Peki bu arada şimdi ana yer ve yani hedef İzmir mi olacak? Yoksa işte az önce bahsettik, Tuzla'da varsınız, İstanbul'da varsınız, Antalya'da varsınız.
Evet, evet. Evet.
Nasıl bir hedefiniz var?
Şöyle biz İstanbul tabii birçok firmanın çok büyük projeler yaptığı bir alan ve birçok İstanbul firması da şu an İzmir'e ve Ege'ye kayıyor. Şimdi mantıken bu böyle bir bu kadar firmanın İzmir'e, Ege'ye geldiği bir dönemde bizim dönüp de İstanbul'a gitmemiz pek mantıklı olmaz. Aklın yolu birdir. Demek ki İzmir'de, Ege'de bir boşluk var, bir talep var. Bu talebin de biz yerel firması olduğumuz için İzmir'in en iyi karşılayacak firmanın biz olduğumuzu düşünüyoruz. Yani İstanbul'dan, Ankara'dan gelen firmalara göre. Biz İzmir'de, Ege'de yolumuza devam edeceğiz. Başarılı olacağımıza da inanıyorum.
Peki şimdi tabii ki bu bahsettiğiniz bölgelerin incelikleri de var. Yani biz oraya aslında pandemi öncesinde evet konutları konuşuyorduk ya da yeni inşa edilen konutları konuşuyorduk ama daha çok işte yazlık projelerle öne çıkan bölgelerde.
Evet. Evet.
Ama pandemi buradaki her şeyi değiştirdi.
Tabii. Değiştirdi.
Tabii ki konut yani yeni projelerin yükselmesi de beraberinde geldi.
Aynen.
Ha deyince olacak bir şey değil. Az önce söylediniz siz de bunların projelendirilmesi var vesaire.
Evet, evet. Evet.
Önümüzdeki süreçte belki de daha da artacak.
Evet, süreci artacak.
Ama bu projeler artarken tabii ki gözetilmesi gereken gerçekler de var. Bunlara ne kadar uyuluyor, nasıl bir proje süreci gerçekleşecek Ege'de diyelim.
Şöyle söyleyeyim, uyulmuyor. Çünkü bu böyle bir pandemi sürecini hiç kimse tahmin edemediği gibi belediyeler de, hükümet de tahmin edemedi. Çok büyük yatırımlar var, konutlar yapılmaya başlandı fakat altyapımız buna müsait değil. Hiçbir yerde değil. İzmir'in merkezinde dahi değil. Bırakın ki Çeşme'yi, Kuşadası'nı, Didim'i, Bodrum'u. Bu altyapının eksikliği bu bayramda çok kötü tecrübelerle yaşandı. Ben de Çeşme'deydim. İki sefer dörder beşer saatlik elektrik kesintileri, işte kanalizasyon patlamaları. Çok sıkıntılı bir bayram süreci geçirdik aslında İzmirliler olarak.
Bir göç yolda düzülür diye bir tabir vardır Anadolu'da. Maalesef bizi bu yöne doğru itti şartlar. Altyapı yatırımlarının hızla yenilenmesi, arttırılması ve oluşacak yeni planlamalara göre düzenlenmesi gerekiyor. Bununla ilgili belediyelerimizin çalıştığını biliyorum. Çok büyük şey var, çaba var. Belli bir süreçte bu geriden gelecektir. Biraz sıkıntı yaşayacağız. Ama yaklaşık 2-3 seneye kadar altyapı yatırımlarıyla beraber bu sorunların ortadan kalkacağını düşünüyorum.
Peki, takip ediyor olacağız. Kerem Bey, çok teşekkür ederiz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Tekrar teşekkürler efendim.
Sağ olun.
İyi bir hafta diliyoruz sizlere.
Size de.
Değerli izleyenler, bu arada biz ayrılan sürenin sonuna geldik gayrimenkul raporunda. Şimdi çok kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından araba sevdası.